Merhaba. Nasılsınız? Kızlar, abiler, kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de çok iyiyim. Bugün sizlere ne yapayım, ne hazırlayayım dedim. Sizlere ve bizlere. Hamsi yapacağım. Temizledim, yıkadım, tuza yatırdım. Suyunu süzgeçten süzdüm. Hamsi yapacağım. Yanına çorba olarak tel şehriye çorbası. Evet. Bu çorbanın püf noktaları var. Onu size göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremin altını yakıyorum. Çok az bir şey sıvı yağ. Sizleri görünce heyecanlanıyorum. Ete atılan kekiği çıkartmışım. Nane çıkartacaktım. Evet. Sizleri biraz yakına getireyim. Çünkü özelliklerini anlatacağım. Evet. Tavanın içine koymuş olduğum sıvı yağ ısındı. Nanesini ilave ediyorum. Pul biberini ilave ediyorum. Benim çorbam çok acı olur. Tavuk sulu şehriye çorbası yapacağım arkadaşlar. Bunu iyice karıştırıyoruz. Tencerem ısınmadığı için. Evet, tavuk suyunda bu arada kaynıyor. Arkadaşlar yağın üstüne nanesini, pul biberini biraz karıştırıyorsunuz. Bu çok güzel bir aroma veriyor. Böyle yaptığınız zaman. Deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Tadından, lezzetinden.
Şimdi ben de eskiden yapıyordum. Böyle yapmıyordum. Yağını koyuyordum, salçasını koyuyordum, suyunu dolduruyordum. Kaynamaya bırakıyordum. İşte, ablamdan öğrendim bu çorbayı. Tel şehriyesini koyuyoruz arkadaşlar. Buraya iyice kavuruyoruz. Bu yemek 2 günde kalsa hiç şişme yapmıyor. Deneyin. Dersiniz Nazan'ım ben böyle yapıyordum, şişiyordu. Seninden tarifi alınca gerçekten çorbam 2 günde olsa ertesi gün ısıtıp daha diğer gün yiyebiliyoruz diyorsunuz şu anda. Ben duyuyorum sizi. Yapacağınıza da eminim. Evet, suyum iyice kaynadı. Altını kapatalım. Şehriyesini iyice kavuruyorsunuz arkadaşlar. Pirinç pilavı yapar gibi. Tabii ne yaptım? Sıvı yağın üstüne nanesini attım. Pul biberini attım. Onu iyice bir kavurdum. Üstüne tel şehriyesini attım. Birazdan salçasını da kavuracağım. İki diş de sarımsak ezeceğim ben buna arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yiyeceğinize yakın üstünün süsü için maydanoz da ince ince doğrayıp servis anında atabilirsiniz. Evet. Salçasını ilave ediyorum. Salçayı da iyice kavuruyoruz. Tabii ki bu arada şehriyeler de kavrulmaya devam ediyor. Ne yapıyoruz? Tutacakla alıyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Dışına döktüm arkadaşlar. Siz olun, kamerayla su dökmeye kalkmayın. Evet. Ocağım battı.
Biraz su daha ilave ediyorum. 5 kişilik aile olduğumuz için tenceremi gördünüz mü arkadaşlar? Kocaman. Evet arkadaşlar. Benim bu çorbam çok güzel oluyor. Şimdi tuzunu ilave edeyim. Evet, tuzunu da ilave ettim. Pişmeye bırakıyorum. Evet, burada da hamsim var. Yanına çok güzel havuç, mor lahana, turp rendeleyeceğim. Kıvırcık servisi ve görüşürüz artık. Evet, şimdi balığıma başlıyorum. Poşetimin içine mısır ununu ilave ediyorum. Evet. Poşeti yanlış açmışım, onu dökülmüyor. Bir güzelce yaykalıyoruz. Unlanana kadar. Evet. Tavayı her tarafını yağlıyoruz. İnci gibi diziyoruz.
Tavayı önceden ısıtmanız lazım, yağlamanız lazım. Yoksa balıklar yapışır. Biraz yağını az koymuş gibiyim. Fazla da korsanız tabakla çevirirken kendinizi yakar. Altını açıyoruz, unutmuşum pardon. Dedim ben de şimdiye çevirirdim dedim. Evet, çok da güzel oldu. Pardon, salata karıştırıcıyı şuradan alayım. Evet. Şu şekilde böyle. Salatamızı önceden rendelediğim salatamızı karıştırıyoruz. Hoş geldin oğlum. Biraz içeride televizyon izle de ben yemek pişini çağırayım.
Tamam.
Sıcakça ye diye geç pişirdim. Evet. Servis tabağına boşaltıyoruz.
Kızarmış mı kontrol edelim. Çatalla. Beraber bakalım. Bunu böyle kapatıyoruz. Çeviriyoruz. Evet. Çok da güzel olmuş. Servis tabaklarımı hazırlıyorum.
Evet, birinci tabağımız hazır. Yağımızı boşaltıyoruz. Süzüyoruz. Altını söndürelim biraz büzene kadar. Çünkü tava ısınmış bulunmakta. <clears throat> Pardon, sizi döndürmeyi unutmuşum. Ses yapıyor ya. Açmasam koku yapıyor, açsam ses yapıyor. Sizlere ses gidiyor. Zehra Hanım, hoş geldin. Kızım geldi. Zehra Hanım. Evet, altını geri yakıyoruz arkadaşlar.
Ya abinin evine ya da 600 lira mı 700 liraya bulanık koltuğu açacakmış. İşçiler de oturmak yapmış. O da dediler,
Evet.
ya hastaneye ya da işte bilemiyorum. Marketten bebekleri alacakmış. O da şey, hastaneye gitmiş aşağı gelen kamyonu Sadece abim biliyor beklediğim zaman. Ben de
Arkadaşlar Çorum'dan leblebi geldi. Kaptanımız sağ olsun leblebi yollamış bize. Allah razı olsun. Evet. Evet arkadaşlar. Çorbanın tarifini göstermiştim size. Tavuk sulu şehriye çorbası. Hamsiyi nasıl tuzladığımı, tuzla beklettiğimi, süzdüğümü onu da göstermiştim. Salatamı yapmış bulunmaktayım. Harika gözüküyor. Çok güzel. Olmazsa olmaz yeşil soğanım. Arkadaşlar bu kim?
Yakalandım.
Kapatır mısın onu? Bu benim motorcu oğlum arkadaşlar, dönerci. Aman Allah'ım, çok yakışıklı gözüküyor.
İyi akşamlar.
Evet, oğlumu da gösterdikten sonra masama geri dönüyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz inşallah. Siz de deneyin. Sizin şehriye çorbanız da böyle çok güzel olsun. Olacağına da eminim. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden. Yemeklerimi yaptım. Nasıl yapıldığını gösterdim. Sundum sizlere. Çok güzel oldu. Çocuklar da artık işten geldiler. Hadi afiyet olsun bize. İyi akşamlar.